Değerli arkadaşlar, bugün size bahçemizde ürettiğimiz çeşitleri, bu sene satışa sunduğumuz çeşitleri teker teker göstereceğim. Ee, kıracağız. Bu fındık kıracağı oluyor bu. Normal ceviz kıracağı biraz büyük kalıyor. Ee, ondan sonra size e, şu hassas terazide tartacağım. Randımanı ile ilgili de bilgi sahibi olmanız için. Şimdi önce iki numaralı çeşitten başlayalım. iki numaralı çeşit biraz e, yani orta ve küçük boyutta görünen bir çeşit ama en lezzetli ve en kolay kırılan e, birkaç çeşitten birisi. Şöyle gösteriyorum. Fındık kıracağıyla çok e, hafif kırdığınız zaman, çok fazla da değil, çok hafif yapmanız gerekiyor çünkü dağılabilir. Bakın ne kadar kolay kırılıyor. Evet. Kırılması çok kolay. Şöyle bakın, tek parça çıkıyor. Ee, çok rahat bir şekilde. En kolay kırılan e, buradaki iki çeşitten birisi diyebilirim şu masadaki. Evet. Şimdi e, gelelim üç numaralı çeşite. üç numaralı çeşit biraz e, yani tombul bir çeşit, orta boyutlu ama e, iç doluluk olarak biraz e, problemi var. E, ayrıca biraz hafif renk olarak buruşuk olduğu için, e, yani doku olarak diyelim, e, bazı insanlar tarafından yanlış algılanıyor. Bakın şuna göre biraz daha buruşuk bir şekilde iç dokusu. Ama lezzet olarak çok lezzetli bir çeşit. Ee, yine aynı şekilde çok çok ince bir kabuğu var. Ve en kolay kırılan çeşitlerden birisi. Gördüğünüz gibi çok kolay kırılıyor ama tabi iç doluluk konusunda ciddi olarak bir sıkıntısı var. dört numaralı çeşit. Evet, bu dört numaralı çeşit yine bizim en iyi çeşitlerden. Yani Pavni, Çoktav, iki numara ve dört numara, bunlar premium olan cinsler. Şimdi bunu kıralım. Kırılması çok çok kolay. Bakın neredeyse hiçbir çaba göstermedik. Ve bakın içi, içi çok meyve olarak da çok büyük. İçi çok rahat e, çıkıyor. Evet. Bu bu sene bizim bahçelerde yani ilk defa e, piyasaya çıkar, çıkarıyoruz. Geçen sene tadımlık olarak bazı insanlara göndermiştim. Ama gördüğünüz gibi kalitesi mü- mükemmel. E, altın sarısı, irilik iyi, lezzet mükemmel. Yani bu kısaca en iyi çeşitlerden birisi diyebilirim. Hepsini zaten yan yana koyacağız. Şimdi burada e, yani geçen seneden beri en çok sattığımız Pavni çeşidi.
Bakın Pavni de <clears throat> nispeten çok kolay kırılıyor ama e, bunda iç doluluk biraz fazla olduğu için, yani kabukla meyve arasında boşluk az olduğu için e, biraz e, kırılırken parçalanabiliyor ama Pavni gerçekten e, en iyi çeşitlerden birisi. Bakın lezzet olarak da her yönüyle çok güzel bir çeşit. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi e, geriye iki tane kaldı. Bu sene yine üretimine başladığımız bu yirmi sekiz numara. Biraz kalın kabuklu ama e, Pavni ile e, kardeş oldukları için, yani e, ısla, iyi bir ıslah çeşidi Pavni ile kardeş bunlar. Anne baba olarak aynı bunlar. E, ama kabuk olarak biraz bakın, kabuk olarak çok daha kalın. Gördüğünüz gibi evet, yine aslında kolay kırılıyor ama bakın dağılma dağılabiliyor, yani biraz kalın kabuklu, fazla bastırdığımız için fındık kıracağıyla. <clears throat> Şimdi gelelim e, Wichita. Bu Türkiye'de en çok bilinen, en çok üretilen, çok verimli olduğu için ama en e, zor kırılan çeşit. Bakın kırdığımız zaman bunu içine çıkartmak çok ciddi olarak zor. Bu nedenle bütün bunları söyleyelim ki e, şimdi bakın bu bizim kendi bahçemizin ürünleri. Bizim bahçemizdeki Wichita'lar genelde çok kolay kırılıyorlar ama diğer bahçelerdeki ürünler nedense bilmiyorum. Kabukları e, yani biraz meyve ile kabuk arasında hiç boşluk olmadığı için e, zor kırılıyor bunlar. Bakın gördüğünüz gibi. Wichita'da yine içi olarak hepsi lezzetli. Hiç lezzetsiz olan yok. Sadece burada büyüklük, e, randıman ve kolay kırılabilirlik kriterleri var. Şimdi e, kesim e, kesiyorum çekimi. E, burada biraz e, üç dört tane kıracağım her bir çeşitten. Ondan sonra e, bunların e, tartacağım. Yüzde kaç randımanı var. E, onları size göstereceğim videonun devamında.